Bilecik ziyaretini sürdüren Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, yeni Bilecik'i inşa edeceklerini söyleyerek, Şeyh Edebali Türbesi'nden başlayıp Çakırpınar Köprüsü'ne kadar yaklaşık 2,7 kilometrelik uzunluğundaki 250 bin metrekarelik alanı Bilecik'imize bir millet bahçesi olarak kazandırıyoruz, dedi. Bakan Kurum, Bilecik ziyaretleri kapsamında Osmanlı Devleti'nin kurucu Osman Gazi'nin kayınpederi Şeyh Edebali'nin türbesinin ziyaret etti.
Buradan gidiyoruz, o jandarmanın oraya kadar gidiyor. Bilecik'in her noktası, her sokağında yürürken tarihi, medeniyeti, vatan toprağını hissedebiliyorsunuz.
Burada Bilecik Valisi Bilal Şentürk, Milletvekili Selim Yağcı, Bilecik Belediye Başkanı Semih Şahin, AK Parti Bilecik İl Başkanı Serkan Yıldırım'dan bilgi alan Bakan Kurum, ardından Osmanlı Padişahları tarih şeridini gezdi.
Ve atalarımızın burada bırakmış olduğu eserleri net bir şekilde görebiliyorsunuz.
Burada basın mensuplarına açıklama yapan Kurum, bugün Bilecik'teyiz, Şeyh Edebali'nin memleketi, Ertuğrul Gazi'nin memleketi Bilecik'te bulunmaktan gurur duyuyoruz.
Bilecik'in bulunduğu noktadan çok daha yukarıya çekecek adımları atmak için birlikte istişarelerde bulunduk.
Bilecik'in her sokağında yürürken tarihi, kültürü, medeniyeti, vatan toprağını hissedebiliyorsunuz ve atalarımızın burada bırakmış olduğu eserleri net bir şekilde görebiliyorsunuz.
İçinde bulunduğumuz alan Şeyh Edebali Türbemizin bulunduğu alan ve hemen yanı başında da
Biz de bugün Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olarak burada genel yönetimlerimizle, valiliğimizle birlikte Bilecik için ata yadigarı topraklarımız için neler yapabilirizin istişaresinde bulunmak için buraya geldik.
aslında Osmanlı toprakları üzerindeyiz. Ve bu vesileyle Şeyh Edebali Türbesi ile başlayıp ki burası bir kısmı arkeolojik sit alanı, bir kısmı da doğal sit alanı.
Bu çerçevede tarihi kültürel değerlerimizi korumak hem de Bilecik'i bulunduğu noktadan çok daha yukarıya çekecek adımları atmak için hep birlikte istişarelerde bulunduk.
Buradan başlayıp Çakırpınar Köprüsü'ne kadar yaklaşık 2,7 kilometrelik alanda
İçinde bulunduğumuz alan Şeyh Edebali Türbemizin bulunduğu alan ve hemen yanı başında da Bilecik'in ilk kurulduğu toprakların üzerindeyiz, dedi.
250 bin metrekarelik alanı Bilecik'imize bir millet bahçesi olarak kazandırıyoruz. Bu çerçevede bu alanın tamamını koruma altına alarak, hiçbir şekilde yapılaşmaya müsaade etmeden, sadece burada tarihi kültürü, o medeniyeti, o ruhu hissedebilmek adına vatandaşlarımızın geldiği zaman burada yürüyüş yollarında o tarihi mekanları net bir şekilde izleyip görebilecekleri yürüyüş yollarıyla, dinlenme alanlarıyla çok önemli bir millet bahçesini inşallah Bilecik'imize kazandırıyor olacağız. Bilecik merkezdeki, Bilecik'imiz bir taraftan da birinci derece deprem bölgesi. Bilecik merkezde bulunan 573 bin metrekarelik alanda İstiklal ve Selöz mahallelerinin hemen yanındaki bu alanı da rezerv yapı alanı ilan edeceğiz. Buraya da bakanlığımız şehrin içindeki dönüşmesi gereken, acilen deprem riski altında olup da daha sağlam, daha güvenli yere geçmesi gereken konutlara ilişkin Toplu Konut Dairesi Başkanlığımız eliyle rezerv konutlar üreteceğiz. İlk etapta burada 500 rezerv konut üreteceğiz ve etaplar halinde şehrin içinde kalmış, hakikaten bu tarihi kültürü, bizim o tarihi eserlerimizi gün yüzüne çıkaracağımız, projeleri gerçekleştireceğimiz alanlarda bulunan vatandaşlarımızı mağdur etmeden onların rızası çerçevesindeki Şeyh Edebali'nin sözlerinden, düşüncelerinden hareketle burada onların rızasını, gönlünü alarak inşallah bu dönüşüm sürecini de etaplar halinde Yapmak istiyoruz. Cumhuriyet Meydanı daha önce de açıkladığımız gibi 30 bin metrekarelik bir alan. Tabii bizim hedefimiz açıkçası şehrin içindeki o sürdürülebilirliği sağlamak. Şeyh Edebali Türbesi ile başlayıp işte jandarma alanımızın içinde olduğu alan, yine özel idare alanının da içinde bulunduğu alanları şehre uygun, şehrin gelişimine uygun bir şekilde planlıyoruz. Ve bu çerçevede gerek Millet Bahçesi noktasında, gerek kamu binalarının yapımı noktasında bu alanları kullanmak ve şehrin gelişimine katkı sağlayacak yerleşim alanlarını da oluşturmak suretiyle inşallah yeni Bilecik'in inşasını biz de atalarımızın torunları olarak hep birlikte yapmak istiyoruz. Cumhuriyet Meydanı'nda da kamu binalarının taşınmasıyla birlikte 30 bin metrekarelik alanda sadece o eski valiliğimizin kalacağı, ki o da bir tarihi eser, etrafında meydan düzenlemesi, yine vatandaşlarımızın, gençlerimizin, kadınlarımızın, çocuklarımızın bu alanda dinlenebileceği alanların olduğu bir projeyi de Bilecik'imize kazandırıyor olacağız. Diğer tarihi değerimiz, önemli değerimiz Söğüt ilçemiz. Söğüt'te biliyorsunuz Gençlik Spor Bakanlığımızca gerçekleştirilecek olan Oba Kent projemiz var. Oba Kent projesinin yapımı için hazine mülkiyetindeki 74 bin metrekarelik alanın tahsisini bakanlığımıza gerçekleştirdik. Yine Söğüt ilçesine gelen vatandaşlarımızın oradaki tarihi mekanlardan faydalanabilmesi, orada vakit geçirebilmeleri adına da bir millet bahçesini de Söğüt ilçemizde gerçekleştiriyor olacağız. Bu vadiye şu an bırakılan atık sulara ilişkin Bilecik Belediye'miz, İller Bankası Genel Müdürlüğümüzle birlikte yaklaşık 26 milyon liralık bir yatırım gerçekleştirecek ve bu vadiye bırakılan atık suların bertarafı, yine atık su arıtma tesisinin ihyasını yine Bilecik Belediye'miz, İller Bankası Genel Müdürlüğümüzle birlikte bu süreci de yürütüyor olacak. Değerli arkadaşlar, bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Bilecik'imize tam 13 milyar liralık yatırım yaptık ki eğitimden sağlığa, yine sanayiden çevre ve şehircilik alanına kadar birçok noktada yatırımlarımız oldu. Yine Toplu Konut Dairesi Başkanlığımız eliyle bugüne kadar Bilecik'imizde 2600 sosyal konut inşası gerçekleştirdik ve 100 bin konut kapsamında da 626 adet projemiz fiilen sahada devam etmektedir. Amacımız, gayemiz atalarımızın bize emaneti olan bu topraklara en iyi şekilde sahip çıkmaktır. Buradaki tarihi eserleri hakikaten gün yüzüne çıkaracak, oradaki restorasyonları, ihyaları yapacak projelerin tamamına da biz Çevre Şehircilik Bakanlığı olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları çerçevesinde destek olacağımızı, Bilecik'imizin, Bilecikli vatandaşlarımızın yanında olduğumuzu da burada bir kez daha ifade ediyor.